O çok iyi. Çok iyi.
İsmail abi dur sonra.
Kahve niye boş? Abi bu kahve niye boş?
Kahve niye bozuyor evet. Ey grup sandım.
bir Mayıs patron bayramı.
Sonra çok iyi yapacağız.
bir Mayıs patron bayramı.
Pantolon bayrağı. Evet, çok iyi konuş.
Evet arkadaşlar. Taceddin Davulcu dedi bu laf arkadaşlar. bir Mayıs e, şey dedi. Geliyor. Geliyor. Evet arkadaşlar, Taceddin Davulcu dedi bunu. bir Mayıs patron bayramı dedi. Evet, Taceddin Davulcu dedi bunu. Ay, Taceddin Davulcu.
Pembe. Pembe. Bir Mayıs'ta Taceddin Davulcu yok.
<laughs>
Ne be?
Ay, bir Mayıs dedi.